ALİKARAHASANOĞLU. Şimdi utanacak mısın Akşener? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ne diyordu? Selahattin Demirtaş serbest kalmalı. Baktılar bu taleplerine eyvallah eden yok. Bu sefer altı parti ittifak bildirgesine AİHM kararları derhal uygulanacak ifadesini alarak teröristbaşı Apo'nun da serbest kalmasını ister oldular. Ama köşeye sıkışınca H D P ile ittifak yapmadık, yapmayızı söyleyen de yine Meral Akşener. Şunu kesin olarak söyleyebilirim. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere sonrasında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve devamında Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Demirtaş'ın tahliye edilmesini isterken aslında yargıya da bir baskı oluşturdular. Düşünsenize, Türkiye'de muhalefet adına hareket eden altı parti birden, H D P zaten dünden Demirtaş'ın tahliyesini ister, yedi parti birden Selahattin Demirtaş'ın tahliyesini istiyor. Bir de onlara medyaya yerleşmiş muhalefetin adamlarıyla P K K'nın uzantısı konumundaki isimlerin binlerce yazdığı makale ve haberde eklenince mahkemeler üzerinde korkunç bir baskı oluştu. O günlerde şu da sık sık tekrarlandı. Selahattin Demirtaş'ın suçu ne? O bir siyasetçi, sokak hareketlerinden Demirtaş sorumlu tutulamaz. Zaten kendisinin sokak hareketleri için bir çağrısı da yok. Dün Kobani olayları sebebiyle Demirtaş'ın da yargılandığı dava duruşması yapıldı. Selahattin Demirtaş gerçekler karşısında ilk defa Kobani olayları sebebiyle insanları sokağa çağırdıklarını kabul etti ama bir ilavede bulundu. Bir insanın yaralanacağını bilseydik çağrı yapmazdık, kimsenin aklında böyle bir ihtimal yoktu. Bu adam bir de avukat olacak. Söylediği şeye bak. Yaptığı çağrı sonrasında elli üç kişi ölmüş, utanmıyor, sıkılmıyor, özür dilemiyor. Eşini iki günde bir medyada röportaj verdirerek görüşemedik ah vah dedirtiyor. Annesini gazetelere, televizyonlara çıkartıp ah oğlum bu kaçıncı bayram seni özgür kucaklayamadım dedirtiyor. Demirtaş'ın tahriki sonrasında Yasin Börüler'in annelerinin oğullarını artık hiç kucaklayamayacaklarını göz ardı edip Yasin Börü gibi elli iki insanımızın daha o olaylarda can verdiğini gizleyip kendilerini acındırıyorlar. Kim bilir belki de avukat olduğu için suçunu savunacak argümanları iyi biliyor da diyebiliriz. Bir insanın yaralanacağını bilseydik çağrı yapmazdık. Ne güzel bir savunma değil mi?
Kadın cinayetlerinde tüm katillerin savunması böyle başlar. Öldürmek istemedim. Kurşunlamıştır, bir de değil birden çok kurşunu sıkmıştır, hem de öldürücü bölgelere kurşunları sıkmıştır ama öldürmek istemedimle cezayı yarıya indirtmek isterler. Fiziken kendisine direnemeyecek durumdaki karısını bıçakla delik deşik etmiştir. Bir değil, üç değil, on yerinden, on beş yerinden bıçaklamıştır. Ölmesini istemedimle cezadan sıyrılmak isterler. Selahattin Demirtaş'ın yaptığı da bu. Çok kritik bir dönemde Türkiye ile hiç ilgisi olmayan Suriye içindeki bir bölgede DAEŞ'in kuşattığı Kobani'deki insanların bir rivayete göre P K K'ların, bir rivayete göre P Y D'lerin, bir rivayete göre sivil halkın kurtarılması için T S K'yı Suriye'ye sokmak istiyorlar. O tarihte T S K henüz Suriye'ye girmemiş, hatta Selahattin Demirtaş girin de bizimkileri kurtarın dediği tarihlerde DAEŞ Süleyman Şah Türbesi'ni yıkacağı tehdidinde bulunmuş. Türkiye Süleyman Şah Türbesi'ni Suriye'nin iç tarafından sınırımıza daha yakın bir yere taşımak zorunda kalmış. Bu taşıma yıllardır riyakarlar tarafından, sahte milliyetçi kesim tarafından istismar edilmiş. Daha birkaç gün önce Emin Çölaşan tekrar bu taşıma olayını gündeme getirip her gün küfrettiği Osmanlı atamızı sırf AK Parti'ye kara çalmak için öve öve bitirememiş. Böyle ahlaksızlıkların eşiğinde T S K biz Kobani'ye gidemeyiz dedi diye H D P Güneydoğu insanlarını tahrik ederek sokağa çağırmış. Şimdi de Demirtaş diyor ki bir kişinin yaralanacağını bilseydik çağırmazdık. Gecenin yarısında yapıyorsun bu çağrıyı, önce tehdit savuruyorsun, T S K gitsin diyorsun, sonra gidilmeyeceğini öğrenince halkı gece yarısı sokağa çıkmaya çağırıyorsun. Ama insanların yaralanacağını düşünemiyorsun. Düne kadar benim hiç ilgim yok, sokak hareketlerinden bilgim yok diyen Demirtaş, dünkü duruşmada çok net olarak çağrıyı kabullendi. Önce Kobani olaylarına çağrı yaptığımı ispat ederseniz sizin lehinize çekileyim dediğini hatırlattı ama çağrı yapmamayı dava açılmamayla ispatlamaya kalkıştı. O tarihte FETÖ'cü savcılar sana dava açmadıysa bu durum senin çok daha derin ilişkilerini ispatlar Bay Demirtaş. Kobani olayları iki bin on dörtte yaşanıyor, FETÖ'cülerin yargıdan tahsiyesi ise iki bin on altıda oluyor. Duruşmada şunları da söylüyor Demirtaş. Hiçbir şey bulamadılar, en son otuz Eylül iki bin on dörtte Kobani dönüşü yaptığım açıklamayı buldular. O dönemde bu açıklamaya dair bir dava yok, yandaş yazarlar bile konuşmama dair bir şey yazmamış. Konuşmamın içeriği makul, birleştirici, yapıcı. Önce çağrım yok diyor, sonra var ama yapıcı diyor. En sonunda bir insanın yaralanacağını bilseydik çağrı yapmazdık, kimsenin aklında böyle bir ihtimal yoktu diyor.
Sonuçta elli üç kişi ölmüş mü? Ölmüş. Bunun hesabını vermeyecek misin Demirtaş? Ve bu noktada Demirtaş özgürlük isteyen parti genel başkanlarına sorayım. Özellikle de H D P ile ittifak asla yapmayız diyen Akşener'e soralım. Demirtaş'ın açıklaması akabinde sizin daha önceki serbest kalsın ve kahvaltıya gelebilir sözlerinizden utanacak mısınız? ALİKARAHASANOĞLU.
Mehmet Şeker. Her genç kızın rüyası. Ekrem Başkan nihayet konuştu. Her gelin kızın rüyası Zetina dikiş makinesi. Gelin adayı bütün genç kızlar bir ellerine iğne iplik almışlar, diğer ellerinde kumaş, daldır çıkar elbise dikmeye çalışıyorlar ve bütün dertleri ah bir makine olsa. Hayır, böyle değil tabii. Ne manzara ne söylenen. Abdurrahim Karakoç ne saçları sarıydı ne adı Mihriban demişti ya, tıpkı öyle. Ekrem Başkan tam olarak şöyle söyledi. Her C H P'linin Cumhurbaşkanı adayı partisinin genel başkanıdır. Kemal Kılıçdaroğlu benim de adayımdır. Gördünüz, duydunuz, hiç de zor değilmiş. Pekala söyleyebiliyormuş. Önce anne mi diyecek, baba mı diyecek diye küçük bebeğin ağzının içine bakanlar gibi millet aylardır bekledi. İkinci Fatih ilan etmeler, yüzünde Rabbi esir görmeler, karda kışta büyük elçilerle buluşmalar, Ankara'da irtibat bürosu, orada yemek, burada toplantı, şurada gizli görüşme. Hepsi boşa mı gitti şimdi? Bir türlü adaylıkla ilgili konuşmuyordu değerli başkanımız. Bu cümlesiyle açıklığa mı kavuştu? Hiç alakası yok. Bu ifade bir formaliteye ortaya koyuyor. Kendi adaylığına bir engel teşkil etmez. Zaten bugüne kadar hiçbir makama kendisi talip olmamış. Hep başkaları aday göstermişler de öyle seçilmiş. Yine öyle olması gerekir. Çıkıp ben adayım yahut ben aday değilim demez. O halde söylediği bu cümle vaziyetin sağında solunda altında üstünde herhangi bir değişiklik meydana getiremez. Madem öyledir, bu sözü aylar önce, hatta bir yıl önce de söyleyebilirdi. Bunca tartışmanın üstüne bugün söylemesinin bir anlamı olsa gerek. Benim adayım partimizin genel başkanıydı ama altılı masadan çıkan benim ismim olmuş, ne yapabilirim? Beni bu adaylığa layık gördükleri için teşekkürlerimi sunar, alınan kararı bir görevlendirme telakki eder, saygılarımı arz ederim. Bu cümle diğerine mani değil. Önceki cümle de buna mani değil. Fakat mani bir durum var yine de. O da Kemal Bey'in adaylık konusundaki şevki. Kırıp dökmeden, kimseyi gücendirmeden, masadakileri küstürmeden, ürkütmeden, usul usul bugüne kadar getirmiş, adaylığa bu kadar yaklaşmışken Ekrem Bey'in bu destek numarası canını sıkmıştır.
Masadakileri tekrar sözleriyle okşayacak, yatıştıracak, ikna etmeye çalışacak. İkna etmek için ne vaatlerde bulunacaktır, orasını bilemeyiz. Vakit deyince insanın aklına neler geliyor? Mesela bedava traktör konusu. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel üç yıl önceki vaat hatırlatınca ne dedi? Duymayan vardır mutlaka. C H P'den her çiftçiye bedava traktör vaadi sorulunca çok çarpıcı bir cevap verdi. Traktörler nerede? Biz o cümleyi çarpıcı olsun diye yazmıştık. Helal olsun. Ne kadar çarpıcı olmuş. Hakikaten çarpıcı olmuş. Fakat çok çarpıcı olmuş. Vaat çarpıcı, cevap çarpıcı, netice çarpıcı. Hatırlatalım, traktör daha çarpıcıdır. Bir çarparsa Allah korusun ters yüz eder. Ondan daha çarpıcı olansa sandıktır sandık. Sonra demeyin biz yutarlar sanmıştık meğer vatandaş kör değilmiş. Çarpıcı olsun diye bir takım tutamayacağınız saçma sapan vaatlerde bulunmayın, belki bir şans doğar. Taş gibi olduğu yerde duran yumurtaya can veren Rabbim, herkesin gönlüne göre kapılar açar. Neden olmasın? Önce gönlünüze bakın. Mehmet Şeker.